Kocaeli'de ne oluyor lan? O ne lan? Kocaeli'de ne oluyor? Kocaeli'de ne olduğunu biliyor musun? Beyefendi, beyefendi pardon, pis, pardon. Kocaeli'de ne oluyor şu an?
Ne oluyor Kocaeli'de?
He?
Alo.
Neredesin?
Mac 1.
Tamam, çıktık biz. Yürüyüş yoluna iniyoruz. Kocaeli'de ne olduğunu çözmeye çalışacağız.
Tamam, ben ne yapayım?
Sen de bizi bul, bizimle beraber ne olduğunu çözmeye çalış. Beyefendi merhaba, siz Kocaeli'de ne olduğunu biliyor musunuz?
Bu hanımefendi.
Hanımefendi pardon.
Bu güzel bir hanımefendi.
Güzel kedi. Evet güzel kedi, buradan Blessed Pictures izleyicilerine ne söyleyeceksin?
<laughs> Masaj yapıyor.
Blessed Pictures izleyicilerine masaj mı yapıyorsun şu an?
Kocaeli'de böyle bir şey oldu. Bunun oldu.
Bu ne? Bakıyoruz.
Bu şey halk
Oo, halk et ama yok. Memur beyler bir şey yapıyor. Umarım bize yapmazlar. Bakalım buraya ne yazmışlar.
Biri yol yapmış.
Birisi Gölcük yazmış. Oysa Kocaeli şampiyon oldu. Şampiyon. Gördüğünüz üzere Kocaeli. Atatürk yazılmış. Atatürk yazısını takdir ediyoruz. Güzel. Güzel bir şey. Kalemi çalan annesini hayda. Çok ayıp. Şurada bir şey var. Kocaeli'de şu dönüyor olabilir mi?
Yok, onun günü tutmuyor.
Günü tutmuyor mu?
Günü tutmuyor.
Başka bir gün müymüş?
Ama altında bir şeyler dönüyor yorum.
Altında bir şeyler. Bu gençler kim ya? Beyefendi kombininiz çok güzel. Babanız ne iş yapıyor?
Söylemesem daha iyi.
Babanız ne iş yapıyor? Sizin kombiniz gibi.
Profesyonel devrimci.
İzmit'te ne döndüğünü hala çözebilmiş değiliz. Herkes bir yere gidiyor. Biz de çaktırmadan onları takip ediyoruz.
Bence Kocaelispor şampiyonluğunu tekrar kutluyorum.
Hiç anlamadılar. Kocaelispor'un şampiyonluğunu kutluyor olabilirler. Zaten Galatasaray şampiyon olmadı. Kocaelispor oldu. Onu kutluyoruz biz burada.
O daha önemli bu arada.
Kesinlikle daha önemli.
Kocaeli'nin Süper Lig'e gelişi daha önemli.
Yaşasın Kocaelispor deyin.
Yaşasın Kocaelispor.
Oğlum ne oluyor? Çok acayip, çok acayip bir şey dönüyor. Bunlar mı acaba Kocaeli'de dönen muhabbet? Ben bunları mı gördüm acaba? Oğlum bu ne? Ne oluyor? Bir gidip bakalım ne olacak burada acaba? Oğlum ne oluyor? Spor varmış lan. Kocaeli'de ne oluyor?
Galiba Kocaeli'de bu oluyor.
Eskişehir'i seviyorsun ama.
Tam emin değilim. Araştırmaya devam edeceğiz. Ama sanırım bu oluyor. Tam emin değilim. Bu var.
Babayım.
Genelde bu oluyor. Çok büyük bir ihtimalle bu oluyor. Başka ne olabilir ki? Sence ne oluyor Kocaeli'de?
Meydanın otopark mafyalarından kurtuluşu. Bunun kutlaması.
Çok iyi. Bu arada bunlar da var. Yani o da bu da oluyor olabilir. Emin değilim. Bu da olabilir. Siz beyefendi neden buradasınız?
Bilmiyorum.
Bu festivali neden tercih ettiniz?
Bilmiyorum. Hayatım çok zor.
Beyefendi bu festivali niye tercih ettiniz?
Siz çağırdınız.
Ben çağırmadım kimseyi.
Beni sen çağırdın.
Ben Dark Munchies diye birini aradım.
O benim.
Galiba bir şey olacak. Bir şey oluyor. Kesin bir şey olacak.
Çok korkuyorum.
Emre yazıyor. Kesin bu oluyor ya. Başka bir şey yok. Kesin bu oluyor. Yukarıda bir şey var. Kombini çok güzelmiş. Acaba babası ne iş yapıyor?
Bu sefer kanarım gülüm ağlamam. Gönlüm sana bağlanamaz. Ayrıldı canım, kanatları duramam. Sevda derin ah yanamam. Bu sefer kanarım gülüm ağlamam.
Anladık.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkan Danışmanı Sayın Hasan Ayaz'ı sahneye davet ediyorum.
Galiba bu oluyor.
Lan bu siyasi bir şey.
Forma vereceklermiş.
Adına birazdan
Demiştim Kocaeli şampiyon oldu diye. Bakın inanmadınız, bakın belediye.
Evet, Kocaeli Spor formamız.
Yardımcısı.
Yardımcısı.
Çok kıymetli gençler, maşallah yani burası da duman dumanı ama şöyle bir göreyim, muhteşemsiniz.
İçiyoruz. Eyvallah.
Muhteşemsiniz. Efendim bu akşam burada Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Tahir Büyükakın sizlerle birlikte olmak çok arzusundaydı.
Oğlum çok siyasallaştı bak bu.
Ama maalesef programlarından dolayı sizlerle beraber olamadı.
Doçent doktor falan dedi.
Onun enişten sevgilerini, selamlarını sizlere iletmek istiyorum.
Aa, gelememiş. Tahir Büyükakın'a selam söylüyoruz buradan.
Kardeşimiz maşallahı var. Tabii burası ne? Bak Kocaeli.
Kocaeli.
Kocaeli denince ne var? Kocaelispor var değil mi?
Yes! Woo!
Şampiyon kim?
Kocaeli!
Şampiyon kim?
Kocaelispor!
Kocaelispor. Ben de.
Bu oluyormuş. Öğrendik. Bu oldu.
Kocaman bir alkış alalım.
Alkış! O çiçek de geldi. Kesin bu oluyor bu arada. Başka bir şey olamaz.
Teşekkürler Hasan Bey.
Belki bu oluyordur. Bu da olabilir şimdi. Bakın bunun da videosunu yapmıştık. İzlemeyenler izlesin onu da. Önemli bir videoydu. Burada da bir şey oluyor. Ne oluyor? Kocaeli'de ne oluyor? Allah Allah. Azıcık uzaklaştık. Çok fazla gaz, korna, bayrak ve garip insan vardı. Buraya çöp atmışlar. Çok kötü. Şu köpek hangi takımlı acaba? Kesin Kocaeli sporludur. Burada kimse kutlamıyor. Burada kimse şampiyon değil abi. Burada biz şampiyonuz. Yaşa Blessed Pictures. <laughs> Oğlum yine buldu bunlar bizi. Biz... Oğlum Kocaeli'de ne oluyor ya? Biz galiba Kocaeli'yi ufaktan kaybediyoruz. Şuralardan hala bir şeyler geçiyor. Ambulans. Galatasaraylılar galiba kaldıramadı bu işi. Ya da Fenerliler saldırdı. Kocaeli sporlular da olabilir. Acaba Kocaeli'de olan şey kavga mı? Biraz kahve buldum. Of ya, Kocaeli'de ne oluyor ya? Of. Bu şey hala bitmedi. Kocaeli'de tam olarak ne olduğunu hala anlayabilmiş değiliz. Şimdi o ana yere geri dönüp bakacağız. Ne olacak orada? Herhalde orada bir şey oluyordu ya. Büyük orada sanki, ha burada da bir şey oluyor. Ama sanki orada daha çok bir şey oluyordu. Şimdi ona bakacağız. Oğlum ne oluyor burada? Güneş doğmuş lan. Oğlum az önce her yer karanlıktı. Şuradan karşıya bir geçtik. Oğlum bakın güneş lan. Oğlum güneşi doğurmuşlar burada. Kocaeli'de ne oluyor? Burada bir sıra var. Burada bir şey pişiyor. Bu mu oluyor?
Üçüncü yarışmacımıza, ikinci yarışmacımıza 750 ve birinci yarışmacımıza 1000 TL değerinde D&R hediye çeki takdim edilecektir.
Dev adamlar var. Bir tane dev adam var. Diğerleri ideal boyda adamlar. Dev adam. Bir dev adam var.
Aynı zamanda tabii ki buradaki podyumdaki arkadaşlar sınav
Zali sen biraz alsana şunu ya.
Voleybol maçı bulduk.
formatına göre farklı. Bu yarışmamız boyunca kopya çekmek tamamen serbest.
Kulenin sultanları be.
Doğru cevabı Şirin Güvercin.
Ebrar Karakurt göremiyorum ama burada <laughs> gerçekten neler oluyor.
Burada mı?
Aa, bu şey dengede durma oyunu.
Şirin Güvercin arıyorum.
Wow, arkada daha büyük bir şov var.
Evet, son çağrı yapıyoruz.
Ben arkadaki şovu daha çok beğendim.
30 saniye sonra.
Abi tekrar kayar mısın? Burada Filenin Sultanı olmayan bazı insanlar da voleybol oynuyor.
Evet, hazır olduğunuzu bana lütfen yoğun alkışlarınızla kanıt.
Zengin çocukları da buradaymış. Golf oynuyorlar. İzmitli Modric buradaymış. Ne düşünüyorsun?
O kadar. Yüzüyor sadece.
Çok severim kendisini. Köpek balığı galiba.
Evet, bize kendi...
Evet, İzmitli Modric'i takip ediyormuşuz.
Ben etmeyeceğim.
Neden?
Bana ne?
Artık yarışmamıza başlayabiliriz.
Aa, Rafa Silva da gelmiş.
Evet, katılım.
Kocaeli'de ne oluyor? Neden herkes burada?
Evet, ilk sorumuza bir...
Kocaeli Modric'in editlediği futbol videolarından biri olabilir mi bilmiyoruz.
Evet, acele etmenize gerek yok bu soruda. Hız herhangi bir şey kazandırmayacak. Sadece bilgi edinmeye çalışıyoruz.
Ama burada langırt oynuyorlar.
Herhangi bir puan.
Oğlum Kocaeli'de ne oluyor? Adam atıyorlar galiba.
İntihar etme lütfen, çok geç.
Oğlum herkesin ortasında.
Evet, kocaman alkışlarınız
Bakalım atlıyor mu? Ben de mi atlasam? Dayanamıyorum artık.
Kocaelispor adına 2024-2025 sezonunun ilk golünü kim atmıştır?
Çok fazla Kocaeli Spor. Bu mu oluyor? Atlamıyor da oradan bize mi bakıyor ya? El mi sallasak?
Marcao, Oğulcan Çağlayan, Barış Alıcı, Ryan Mendes.
Selam. Selam. Atlama müziği. Oo!
Evet, cevaplamak için son 5 saniyemiz.
Aa!
Atladı bu arada.
Çok çok kötü, çok kötü.
Süremiz doldu.
Çok aşırı korkutucu.
Ve doğru cevap Barış Alıcı olacaktı.
Oo. Onu nasıl alacaklar şimdi orada?
Evet, ilk sorudan sadece Kocaeli Spor'umuzun golü.
Bak.
17 numaralı formasıyla Çağlayan!
Bak.
Çağlayan! Çağlayan! Kocaman alkışlarınızla gol kralımıza.
Bu mu oluyor acaba ya?
Ve evet, sıradaki sorumuza
Köpek balığıyla alakalı olabilir.
Bilgi yarışması yapıyoruz diyorlar da.
geçiyoruz.
Olan şey bence köpek balığıyla alakalı.
Puan durumuna geçelim.
Buraya da çocukları doldurmuşlar.
Evet, puan durumumuzda ilk 5'in hepsinin değiştiğini görüyoruz şu anda.
Galiba çocuklarını çok da sevmeyen insanlar burada, bakın düştü.
Sadece 5 kişinin
İnsanları buradan tutup atıyorlar. Ta şuraya çıkarıyorlar. Sonra ta buraya bırakıyorlar. İnsanlar tezahürat yapıyor. Oo. Şurası valilik. Bu araç burada. Abi valiliğin önünde araçtan çocuk atıyorlar. Gerçekten Kocaeli'de ne olduğunu anlamakta her geçen saniye daha fazla zorlanıyorum. Ya hadi her şeyi biraz anladım. Gerçi hiçbir şey de anlamadım. Da güneş ne alaka ya? Oğlum ne oluyor? Burada da bando var. Bandodan biri sigara içiyor orada. Oğlum burada da bisiklet var. Allah Allah.
Diğer bisiklet kortejleri daha uzun oluyordu. Bunlar niye bu kadar?
Bu kadar toplanabilmişler. Diğerlerinin işi varmış.
Ama bak bunlar büyükşehir şeysi falan giyiyor. Bunlar normalden ayrı galiba ve burada motor korteji önce. Önce motorcularımız davrandı. Hadi bakalım.
Memur beyler geldi.
Amirim buyurun. Amirimiz. <laughs> Amirimiz de değildi ama neyse. Galiba bir şeyler oluyor. Evet, bir şeyler oluyor. Hareket ettiler. Bir şeyler oluyor arkadaşlar.
Geçsinler
Ne? Hop, bisiklet. Üzerine paten. Patenci kardeşler.
Bu
Oo, oha. Çok havalılar bu arada.
en havalısı geliyor şu an.
Wow. Vay. Vay, çok güzel şeyler oluyor. Kocaeli'de ne oluyor bilmiyorum ama güzel şeyler oluyor.
İyi bir şey, iyi bir şey.
Bunlar izci kulübü mü? Bak tam geç.
Canım Kocaeli'de ne oluyor?
Tahir Başkanım, Kocaeli'de bir şeyler oluyor. Bize bir açıklar mısınız? Çok fazla insan yürüyor. Biz de onlarla yürüyelim mi?
Yürüyelim. Kesin gittikleri yerde bir şey olacak.
Bir şey aralarına karışabilir miyiz buradan?
Karışırsın.
Hadi ya karışalım.
Tamam gel.
Bakalım Kocaeli'de ne oluyor?
Hadi gidelim. Ne olacak bakalım.
2 seconds later.
Kocaeli Üniversitesi'nde de bir şeyler oluyor.
Kocaeli'de üniversite bir şey yapıyor.
Oo.
Türküz, Türkçüyüz, Atatürkçüyüz. Türküz, Türkçüyüz, Atatürkçüyüz. Yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay. Ya yanlış anlaşılmazsa bir şey diyeceğim. Bu arkadaşlar niye bizimle yürümüyor? Bunlar vatan haini mi? Abi bu Kocaeli çok garip. Yürüyen insanlar sıcaklıyor diye güneşi tekrardan kapatıyorlar yavaştan. Yani ben güneşin kontrolünün bizde olduğunu bilmiyordum. Şu an öğrendim. Galiba bu oluyor. Galiba Kocaeli olarak güneşi yönetiyoruz. Ve Atatürk'ü anıyoruz. Atatürk zaten en önemli değerimiz. Ve belki de Atatürk için bu güneş sönmüştür şu an. Çünkü o ülkemizin üstünde parlayan bir güneşti.
O bize yetiyor.
Onun aydınlığı, onun sıcaklığı bizim için yeterli.
Kocaeli için onun aydınlığı yeterli galiba.
Ve galiba bu oluyor ya.
Buradaki trafiği
Hiç umurumda değil. Atatürk'ten önemli mi lan trafik? Allah Allah. Yani delirmesinler, kendilerine gelsinler. Bak mesela bu çocuk vatan haini yürümüyor. Başkanımız burada. Ya başkanım, Kocaeli'de ne oluyor? Ah be başkanım. Biz yine buraya geldik. Dönüp dolaşıp buraya geliyoruz. Güneş de gitti. Olay buradadır ya. Kaçıncıya geldik buraya yani. Burada bir şey var abi. Başkanım gençlerimizle beraber alana ilerliyor. Umarım alana geldiğinde bize açıklamada bulunur. Umarım şeyi der yani. Kocaeli'de ne olduğunu açıklayacak adam karşınızda. Bu bilmiyorsa kimse bilmiyordur zaten. Yoksa bu mu oluyor ya? Bak şimdi bunu görünce yine kafam karıştı. Bunlar kupa almış. Tebrik ediyorum.
Sayın Valimizi, Sayın Başkanımızı.
Bu yine siyasallaştı bu arada.
Bir gökyüzü ezelden beri kalk ve yüksel hadi bu senin günün. Gururla yürü hep gel göğsünü. Yıldız hilalle bir gökyüzü. Ezelden beri ben özgürüm.
Yeşil! Yeşil!
Siyah!
En büyük!
Kocaeli!
En büyük!
Kocaeli!
Süpersin Kocaeli! Hadi bakalım yavaş yavaş.
Şampiyon olduk. Bir tane daha takım olmuş da onu bilmiyorum.
Yapma bunu. Yapma.
Galiba bu oluyor.
Pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode sentar.
Ali Koç istifa! Ali Koç istifa! Ali Koç istifa! E bu sahte. E bu doğru değil. E bu video.
Biraz konserden şikayet edeceğim çünkü hayatta bir şeylerden şikayet etmeye bayılıyorum. Öncelikle çok fazla flashing light var, tamam mı? Bu sağlıklı değil. Yani ışıklar bu kadar flashlamamalı. Görüş gücünüzü çok engelliyor. Ben bunu yanlış buluyorum. Lütfen konserlerde böyle şeyler yapmayın. İkinci olarak bir tane havai fişek gibi bir şey patlattılar ve yukarıda dronlar var. Şurada görüyorsunuz. Dronlara gelebilirdi. Çok ayıp. Çok ayıp, böyle şeyler de yapmayın. Üçüncü olarak da ya ileride arkadaşımız var geçebilir miyiz deyip deyip önlere geçmesin insanlar abi. Arkadaşınız öndeyse arkadaşınızla gelseydiniz bize ne? Arkadaşlar bakın dronlar alçalmaya başladı çünkü az önceki fişekten korkuyorlar. Bunlar artık korkan dronları olduğu için alçak uçuş gerçekleştiriyorlar. Az önce bayağı yüksektelerdi yani. Bir daha o kadar yükseğe Çünkü korktular.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın'ı alkışlarınızla davet ediyoruz.
Bu şey yine siyasal oldu. Bu yine siyasal.
Soracağım. Tahir Büyükakın'ın doçent doktor olduğunu söylemeden Tahir Büyükakın diyemiyor muyuz? Sürekli doçent
Ayıp.
Evet, Sayın Başkanımız kıymetli sanatçımıza şampiyon
doktor Tahir Büyükakın dememiz gerekiyor. Soru işareti.
Kızıyordur belki.
Kocaeli Spor'umuzun formasını takdim ediyor.
Woo! Herkese forma verdik. Bir benim yok be. Tahir Büyükakın'a sesleniyorum. Bana da forma verir misiniz? Teşekkürler.
Dün de Emre Fel'e verilmişti. Emre Fel Karanlık Sisli Bir İzmit Gecesi söylemedi. Emircan olsa söyler dedik.
Teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Acaba Fatma Turgut söyleyecek mi?
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın'ın
Hiç sanmıyorum.
Umarım söyler.
selamlamalarını takip ediyoruz.
Umarım.
Umarım söyler.
Başkan açıklayacak mı acaba?
Harikasınız.
Ne oluyor burada? Başkanım.
Ama siz Fatma Turgut'u dinlemeye geldiniz. Ben tek bir şey söyleyeceğim.
Açıklama geliyor.
Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı.
Ha.
Bir, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü minnetle, şükranla anıyoruz. Silah arkadaşlarına, tüm şehitlerimize, gazilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Bu bayram sizin bayramınız. Bayramınızı kutluyoruz ve sizi Fatma Turgut'la baş başa bırakıyoruz. Gönlünüzce eğlenin.
Başkanım be anlattı ya. Sonra da açıkladı. Çak be.
Teşekkür ederim. Kıymetli hediyeleriniz için de büyük alkışlarla lütfen uğurlayalım.
Çak. Çak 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 çak.
Güvenimizi boşa çıkarmadığın için teşekkür ediyoruz doçent doktor Tahir Büyükakın.
Doçent Doktor Tahir Büyükakın'a teşekkür ediyoruz. Formayı verirse bir daha ederim.
Ben Fenerbahçeliyim ama Galatasaraylı arkadaşlarımın da şampiyonluğu kutlu olsun.
Yes! Yeah!
Herkes bu gece çok eğlenmeye hazır mı?
<laughs>
Tekrardan hoş geldiniz. İyi eğlenceler diliyorum her birinize.
Sağ ol. Çok iyiymiş ya. Çok çok iyiymiş. Keşke tutuklu arkadaşlarımız da burada olup eğlenseydi bizimle ya. Ah be. Bu ışıklar da geri geldi.
Her şey yolunda mı?
Çok iyi.
Arka taraf okey mi?
Evet!
Orta taraf burada mı? Ön taraf! Sen de benim hatalarımdan birisin. Senin büyük günahların bedelisin. Böyle gitme olur. Biraz yanımda otur bir. Başımı yastık omzuna.
Evet, çok fazla felaket atlattık. Çok dünya üstü şeyler gördük. Güneş şuradaydı, artık yok. İlk geldiğimizde de yoktu. Sonra geldi, gitti. Çok garip şeyler oldu. Çok fazla şeyler oldu. Ama öncelikle buradan Tahir Büyükakın'a tekrardan teşekkür. Pardon, Profesör, Doçent, Profesör, Doktor, Master, Üstad, Kral Tahir Büyükakın'a teşekkür ediyorum. Bize açıkladı senseyimiz. Ve şimdi öğrendik. Öğrendiklerimizle gidiyoruz. Burada da bayağı bir mevzu dönüyor. Mevzular mevzular. Bakalım daha ne olacak? Yani bu oluyormuş Kocaeli'de. Siz de merak ettiyseniz böyle bunlar oldu. Daha da bir şey olacak mı? Çocuk bir şey yapıyor. Çocuğa bir şey oluyor gibi. Birine çarpacak o gidip. Yani o korna pek kurtaracak gibi değil onu. Tekrar geçeceğim, oturacağım yeter. <laughs> Azıcık merak ettim, geldim öyle. Geri dönüyorum şimdi mağarama. İyi ya, çözdük. Ah, çok da bir şey olduğu yokmuş.